Değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hocamı tanıtayım. Aslında bilen bilir, alanında duayen bir isimdir. Profesör Doktor Şerife Işık hocam, Gazi Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz lütfen. Hocam günümüz gençleriyle ilgili ben birazcık konuşmak istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Günümüz gençleri psikolojik olarak gerçekten de kırılgan mıdır?
Günümüzde gençler çok kırılgan, incinebilir denildiği zaman ben mesela baktığın zaman işte kendi kuşağımdan bakarsam bana göre evet çok kırılgan ve incinebilir bir grup.
Evet.
Ama o kuşağı kendi içinde değerlendirdiğin zaman hiç de kırılgan değiller.
Evet. Yani
Hiç de incinebilir değiller. Hatta çoğu kere bizden çok daha cesaretli ve çok daha güçlüler baktığında.
Evet. Yani kendi benliğimizde oluşturduğumuz algısal bir durum diyebiliriz buna.
Kesinlikle, aynen öyle. O yüzden ben yetişkinlerin, öğretmenlerin, anne babaların, toplumdaki diğer hangi kesimden olursa olsun yetişkinlerin günümüz çocuklarını ve gençlerini, özellikle Z kuşağı gençlerini kırılgan ve incinebilir gibi tanımlamalarını çok uygun olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bana göre kırılgan.
Evet. Ya bu durumda o gençleri etkilediğini düşünebilir miyiz hocam?
Ve o gençleri biz hocam bu şekilde etiketleyerek aslında kendi kafamızda çocukların normalde sergiledikleri davranışlar bize anormal gibi gelebiliyor.
Evet. Evet.
Ben kırılgan dediğim için çocuğun normalde o yaş döneminde yaptığı doğal bir davranış bile bazen anne baba olarak bana sorunlu bir davranışmış gibi gelebiliyor. O yüzden olabildiğince bu tarz kavramsallaştırmalardan, bu tarz tanımlamalardan, bu tarz etiketlemelerden uzak durmak en azından günümüz kuşağı gençleriyle daha sağlıklı ilişki kurmanın bence en önemli yolu.
Evet hocam.
Çünkü ilişki kurduğunuz bir kişiye zihninizde var olduğunuz tanım ölçüsünde davranışlar sergilerseniz otomatik olarak zaten ilişkiye bir engelle başlıyorsunuz.
Evet hocam. Evet. Evet.
O yüzden o tanımlamalardan, o etiketlerden daha uzak, anlamlı ve derin ilişki geliştirmenin ilk yolu bu zaten.
Kesinlikle öyle hocam. Z kuşağı demişken hocam ben de bir Z kuşağı üyesiyim. <laughs> Z kuşağını hatta alfa kuşağını da dahil edebiliriz hocam. Karşılaştığı bazı baskılar var. Hocam gençler pandemi, ekonomik buhran ve ülkemizde yaşanan deprem felaketi gibi ve bazı durumlarla karşı karşıya. Ve bunlar ister istemez gençler üzerine bir baskı yaratıyor. Ve hani kendilerini de bazen zorlu süreçlerde yaşayabiliyorlar. Bu de bunun yanında kendi aile içerisindeki rolleri de var. Bazı aileler tabii ki de sağlıklı aileler olduğu için çocuklarını bu yönde destek olabiliyorlar.
Hı hı.
Fakat destek olunamayan gençler de bulunmakta hocam. Bu tür toplumsal olayların bireylerin psikolojik dayanıklılığı üzerine ne gibi oluyor acaba? Hani bu etkiler kalıcı olabilir diyebilir miyiz? Hani bu psikolojik üzerinde.
Hocam bu soruya bence evet ya da hayır demek çok zor.
Şimdi çok güzel ifade ettiniz. Yani deprem gibi, salgın gibi, uzun vadede ekonomik zorluklar gibi.
Evet. Gelecek kaygısı da diyebiliriz.
Bütün bunlar, evet çok doğru söylüyorsun. İnsanın güvenli alanını sarsan, insanın güvenli alanını alt üst eden olaylar.
Evet.
Dolayısıyla senin güvenli alanın sarsıldığı andan itibaren sen daha kaygılı, daha tedirgin davranışlar sergilemeye başlıyorsun.
Evet.
İşte bu noktada o dediğim psikolojik dayanıklılık, ki ben ona bazı akademisyen arkadaşlarım psikolojik sağlamlık diyor.
Evet.
Ben kendi toparlama gücünü kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Sonuçta üçümüzün konuştuğu da aynı şey aslında ama zor koşullarda insanların meydan okuyucu davranışlar sergileyebilmeleri de mümkün.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani demin sorduğun soruyu şöyle iki yönlü cevaplamam lazım. Bir, kesinlikle olumsuz etkileri var.
Evet.
Kesinlikle. Yani bazen kalıcı olabilecek kadar uzun vadede olumsuz etkileri var.
Evet.
Ama çoğunluğu da bizim davranışlarımızla değiştirebileceğimiz olumsuz etkileri var. Bu çok net. İnsanoğlu dediğim varlık bence büyümesi de, gelişmesi de, ilerlemesi de zorluklarla karşılaştığında oluyor hocam.
Kesinlikle.
Yani hiç kimse oturduğu yerden büyüyüp gelişmez. Orada da belki bizi izleyenlere şunu önerebilirim. Yani mesela hayatınızda hep böyle canınızı yakan olayları bir düşünün. Olaylara hep sizi canınızı yaktığı tarafından bakmışsınızdır. Ama şöyle deneyin. Bu olay beni hangi alanlarda daha güçlü kıldı? Bu olay olmadan önce nasıldım? Olduktan sonra bende ne değişti? Mutlaka olumlu taraf.
Bu kendisini iyileştirme sürecini de hızlandırabilen bir durum.
Tabii tabii hızlandırmaz mı hocam? Yani şey gibi düşün. Mesela sabretmeyi öğretir zorlayıcı olaylar.
Evet.
Sabır duygusu sende geliştiği zaman da olaylar senin üzerinden değil, sen olayın içinden geçersin. O yüzden sabırın ortaya çıkması için üzgünüm bu olayları yaşamak durumundayız.
Evet hocam.
O nedenle bence bizi izleyen insanlar şunu düşünmesi gerekiyor. Evet şu an canım yanıyor. Evet çok zorlu durumdayım. Evet kaygılıyım ama kötüyüm. Ama bunların her biri geçecek.
Evet.
Ama geçerken benim de büyüyüp geliştirebileceğim, besleyeceğim alanlar da var. O farkındalıkla bence çok daha kolay ortadan kalkabilir bunlar. Şunu örnekleyebilirim ben. Mesela 2015 yılı her insanın hayatında dönüm noktaları olduğu yıllar vardır.
Hı hı.
2015'te benim için yaşamımda dönüm noktası olan bir yıl. İki kayıp birden yaşadım ben 2015 yılında.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Ve o iki kayıp böyle bir yılını etkisi altında alabilecek bir süreç.
Evet.
O olaylar geçti. Birkaç yıl sonra TÜBİTAK benden bir projeye danışmanlık yapmam için, hakemlik yapmam için daha doğrusu bir CV istedi. O CV'mi düzenlerken, hiç farkında değilim hocam.
Hı hı.
O CV'yi düzenlerken bir baktım. En çok konferans 2015 yılında vermişim. En çok makaleyi o yıl yazmışım. 3 kitap birden çıkarmışım o bir yıl içinde. Aslında o zorlayıcı yaşam olayı beni başka alanlarda büyüttü, besledi. Ben yaşadığım zorlukları dile getirerek araştırmalar yaptım.
Evet.
Onları kaleme aldım. Dolayısıyla bak bu kadar zorlayıcı bir yılı bile başka insanların yaşamına katkı sağlayacak gibi özellikle bile geliştirmem ve değişmem mümkün.
Evet.
O yüzden hangi olay canınızı yakarsa yaksın, duyguyu kabul edin ama ardından beni büyüten, beni besleyen bir tarafı da bunun olmalı gibi başka bir yönden bakmayı deneyin.
Hı hı. Hı hı.
Biz buna bilişsel esneklik diyoruz.
Bilişsel esneklik.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam Aynı zamanda ben bir matematik öğretmeniyim. Eğitim programlarında da çalışmalar yapıyoruz. Ben hani bir okulda da çalıştığım için hocam şunu merak ediyorum açıkçası. Kendini toparlama gücü okullarda, hatta bu izleyicileri de dahil etmek <laughs> isterim yani. Biz çocuklarımıza, öğrencilerimize uygulanabilecek pratik yaklaşımlar neler olabilir bu durumla ilgili? Kendini toparlama gücü adında neler yapabiliriz?
Hocam kendi toparlama gücü ya da demin de söylediğim psikolojik dayanıklılık ya da psikolojik sağlamlık adına ne derseniz deyin, sonradan kesinlikle doğuştan gelen bir şey değil. Sonradan kazanılan bir beceri. Bu çok net.
Ben de birazdan onu soracaktım hocam. Doğuştan mı geliyor, sonradan mı geliyor acaba?
Ve buna ordinary magic diyorlar. Sıradan bir sihir. Çok büyük büyük şeyler yapmanıza gerek yok ama onu bir kere geliştirdiğiniz an hayatınızı bir sihir değmiş gibi her şeyinizi de değiştirebiliyor ve o kadar öğrenilebilen bir beceri ki bak ben sana hocam hem okulda hem ailede neler yapılabileceğine ilişkin birkaç şey söylediğimde zihnimiz daha da netleşecek.
Çok iyi olur hocam.
Birincisi demin bahsettiğim bilişsel esneklik. Kendi toparlama gücünün olmazsa olmaz becerilerinden biri. Yani mutlaka hayatımız boyunca yaşadığımız hayal kırıklıkları, eksiklikler, başarısızlıklar bizi nasıl büyüttüğünü ve geliştirdiğine ara ara odaklanmamız lazım.
Bunu hocam 12-13 yaşından sonra, yani somut döneminden soyut dönemine geçen öğrencilerimize, çocuklarımıza yapabiliriz.
Kesinlikle.
Fakat hani onun öncesinde özellikle de 5-12 yaş arasını nasıl değerlendirebiliriz?
Çok rahat. Onu şöyle yapabiliriz bilişsel esnekliği hocam. Ben sana hemen bir tane metaforla anlatayım.
Tabii.
Çocuklara bunu anlatsan yeter. Derse gittin diyelim hocam. Elinde bir tane yumurta al, bildiğimiz haşlanmamış yumurta.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane de plastik bir top alalım elimize.
Evet.
Derse girdik böyle diyelim. Evet çocuklar, şimdi birlikte bir deney yapalım diyebilirsin. Anlatırken de şöyle yapabilirsin. İşte toplumda bazılarımız zorlayıcı yaşam olayları karşısında kırılıverir, inciniverir, tıpkı bu yumurta gibi.
Hı hı.
Yani kırabiliyorsan kır, ne ala, ama kırmak zorunda da değilsin. Ve kırılan bir yumurtayı yeniden yapıştırmaya kalkışsak eskisi gibi olması mümkün değil ve yapışmaz da.
Değil.
Ama toplumda bazılarımız da vardır ki en büyük zorluklar karşısında bile plastik top gibidir. İç şöyle sık elinle, işte içine kadar göçer, batar ama elini parmaklarını kaldırdığında o plastik top eski haline geri gelir.
Hı hı. Evet.
Zihnimiz de böyledir. İncinebiliriz ama bunu esnek hale de getirebiliriz. Gibi bununla somutlaştırdığın zaman çocuklara o zihnin esnek hale nasıl gelebildiğine ilişkin az önce vermeye çalıştığım örneklerle mesela evet ne oldu?
Anladım. Hı hı.
İşte arkadaşınla kavga ettin okul bahçesinde, canın yandı, küstün. Hadi bakalım bu yaşadığın olaydan sonra sence yeni bir şey ortaya çıkmış olabilir mi? Yeni bir şey öğrenmiş olabilir misin?
Hı hı.
Mesela arkadaşının yerine empati yapmadığını öğrenmiş olabilirsin. Arkadaşının bugün bir gün önce işte ne bileyim bazı sorunları olduğunu hiç duymamış olabilirsin. Bak çocuğa aynı olayın farklı yönlerinden de aslında alternatif olduğunu ve bunları öğrenmesi gerektiğine ilişkin bakış açısı geliştiriyorsun.
Evet.
Evet.
O yüzden somutlaştırarak da her yaştan çocuğa bilişsel esneklik çok rahat anlatılabilir. Bu bir.
Anlatılabilir.
İkincisi, kendi toparlama gücünü sağlayan en büyük değişkenlerden bir tanesi insanların başka canlılara katkı sağlamasına destek olmak hocam.
Evet.
Bu bir başka insan olabilir, bir hayvan olabilir, bir bitki olabilir.
Evde muhabbet kuşu bakabilir, balık bakabilir gibi.
Kesinlikle başka insanların yaşamına katkı sağlamak seni iyileştiren en büyük güçlerden biri.
Hı hı. Hı.
Çünkü şunu, mekanizma şöyle işliyor. Ben bu kadar zor durumdayken birinin yaşamına dokunabiliyorsam kendim için neler yapabilirim?
Evet.
Birilerini iyileştirmek aslında bizi iyileştiriyor. O yüzden özellikle ben hep şey tavsiye ederim. Böyle milli eğitimde risk altında olan çocuklar, sosyoekonomik düzey açısından daha zor koşullarda yaşayan çocukların, evet, toplumsal olarak biz onların yaşamlarını iyileştirmeye çalışalım ayrı, ama o çocukları gözden çıkarmak yerine zor durumda olan başka insanlara katkı sağlayacak projelere alın, canavar gibi oluyor çocuklar.
Hı hı. Evet.
Çünkü açın halinden açanlar. O yüzden bu tarz yardıma ihtiyaç duyan insanlar ya da canlılarla ilişkili projelere almak o çocukların kendi toparlama gücünü arttırıyor. Bu ikincisi. Üçüncüsü, azim duygusu burada çok önemli hocam.
Hı hı.
Azim duygusundan kastettiğim de şu. Şimdi hırsla azimi bence biraz ayırt etmek lazım. Hırs dediğiniz şey de ölçüt olarak, çıta olarak başkasını koyarsın. Habire onu geçmek için uğraşırsın.
Hep onu geçmeye çalışmak için.
Dolayısıyla önündeki ölçüt başka bir varlık olunca hem kendine hem ona zarar vermeye başlar ilişkin. Ama azim dediğin şey de önüne koyduğun ölçüt bir başkası değil, senin bir önceki performansın.
Belirlemiş olduğumuz. Evet.
Ve her seferinde ölçüt kendinsin. Dolayısıyla çocuklarda hırs yerine azim duygusunun, çaba göstermenin, emek harcamanın önemli olduğunu anlatmak bence çok kıymetli.
Hı hı. Az önce de şey dediniz ya hocam, açın halinden açanlar. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Nasrettin Hoca ağaçtan düşmüş. Gören köylüler demiş ki hocam doktor çağıralım. Bana doktor değil ağaçtan düşeni getirin demiş.
Tam da bu.
<laughs> Tam onu demek istemiş yani.
Aynen öyle. O yüzden böyle zorlayıcı yaşam koşullarına sahip olan çocukları evet üzerlerine düşelim, iyileştirelim ama bırakalım birazcık o kendi gibi olan insanlara yardım etsin.
Evet.
O zaman gerçekten iyileşiyor. Belki ailelerin hiç böyle üzerinde durmadığı şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Hele günümüz ailelerinin karakter güçleri dediğimiz bir yapı var.
Hı hı, evet.
Bu kişilik özelliklerinden farklı. Yani ya şundan da farklı. Resimde yetenekli olmak, müzikte yetenekli olmak, spor alanlarında yetenekli olmaktan da farklı.
Hı hı.
Karakter güçleri dediğimiz yapı hocam bizi potansiyel olarak güçlü kılan psikolojik yapılarımız. Öyle tanımlayabilirim. Mesela bazı insanlar çok iyi yüreklidir. O onun güçlü yanı.
Hı hı.
Bazı insanlar öğrenme aşkına sahiptir. Bu onun güçlü yanı.
Hı hı.
Bazı insanlar çok adil davranır. Bu onun güçlü yanı.
Bazıları çok yaratıcıdır, bazıları umut doludur, bazılarının dünyadaki ve doğadaki ve canlılardaki güzelliği görme gibi bir güçlü yanı vardır gibi gibi.
Hı hı. Evet.
Ailelere şunu önerebilirim. Bu çocuğunuzun güçlü olduğu alanları fark ettirip çocuğunuzun bu güçlü alanları evde besleyebileceği ortamlar yaratmak o çocuğun okula başladığında ya da okul sürecinde akademik performansını da olumlu yönde etkiliyor.
Hı hı.
Bugün onlarca çalışma var.
Hımm.
Sadece Türkçe öğretmek, matematik öğretmek, fizik öğretmek değil.
Evet.
Bunlar çok kıymetli, doğru.
Evet.
Ama bunların öncesinde çocuğu sosyal ve duygusal olarak besleyeceksiniz ki çocuk o alanlarda performansını yansıtabilsin.
Evet. Yani o alanlarda hem kendisinin güveninin de artması, diğer alanlarda olumlu fayda sağlayacaktır kesinlikle.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Yani öyle.
Mizah bile çok güçlü bir yandır, biliyor musunuz? Çocuğun doğal böyle bir potansiyeli varsa biz niye bunun çocuğa engel olalım sınıfta gülmesine ve başkalarını güldürmesine?
Evet. Evet.
Hatta ben bir branş öğretmeni olsam, bir öğrencimin mizah yönünün çok güçlü olduğunu görsem inanılmaz kullanırım ben onu. Her dersin başında, sonunda, ortasında çocukların motivasyonunu bile arttırır öyle bir özellik ya da güçlü yan.
Evet.
Biraz böyle bakmak lazım olaylara.
Kesinlikle öyle hocam. Bir de aynı zamanda hocam ülkemizde çoğunlukla eksik yanlarımıza yönelik çalışmalar yapılıyor. Mesela <chuckles> hocam mesela ben okulda görüyorum.
Ay ne güzel söyledin hocam.
Hani ebeveynler diyor ki hocam işte şu derste çok başarısız, şu derste çok kötü ama şu dersleri çok başarılı. Dolayısıyla biz bu başarısız olan derslerle ilgili bir özel ders veya işte bunlarla ilgili bir çalışmalar mı yapsak acaba? Ona yönelik hep o zayıf noktaya odaklanıyor. Ben de tam tersine şunu demeye çalışıyorum. Yani siz güçlü yönlerinize odaklanırsanız zaten o zayıf yönler ister istemez belli bir süre sonra kendisini iyileştirmeye, toparlamaya sağlayacaktır diyorum.
Harikasın. Çok güzel söylüyorsun hocam.
Çünkü orada güvenin artması gerekiyor hocam yani.
Kesinlikle. Şey gibi, ben hep bunu böyle tanımlıyorum. Aileleri işin içerisine kattık madem. Mesela evinde bir çiçek yetiştirdiğini düşün.
Evet.
Çiçek açmadığında hocam çiçeği mi düzeltiyoruz biz?
Yani toprağına, suyuna, güneşine.
Toprağını eşeliyoruz, toprağı değiştiriyoruz.
Evet.
Burada güneş almıyor diyorsa buraya koyuyorum.
Evet, suyunu değiştirmeye çalışıyoruz.
Suyuna 3 veriyorsam 5'e çıkartıyorum.
Günlük bakıyoruz.
Şimdi çiçeği çocuk yerine koyalım. Biz günümüzde çocuklar bir şey yapmadığında çocuğu düzeltmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Oysa anne, baba, öğretmen olarak ben kendi tutum ve davranışlarımı değiştirirsem, çiçek eğer çocuksa öyle metaforlaştırıyorsak, o çiçek de yarın bir gün açmaya başlar.
Evet.
O yüzden çocuğu düzeltmek değil, yanlış bir şey olduğunda annenin, babanın, öğretmenin oturup kendine bakıp kendini düzeltmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle hocam.
Ve çocuklar düzeltilecek varlıklar değil. Doğaları o kadar potansiyellerle dolu ki onu görüp, onu açığa çıkarıp onu destekleyecek bir ortam gerekiyor çocuklara. Biz bunu gözden kaçırıyoruz.
Evet hocam, kesinlikle. Yani ailelerde hocam genellikle bu ders zor, bu ders karmaşık diye başladığı zaman da ister istemez öğrenci oraya itmiş oluyor zaten. Kucağını sürüklemiş oluyor. Aynı zamanda hocam insanlar küçük yaşlarda hep anneyi babayı rol model alıyor. Daha sonrasında ergenlik dönemiyle beraber özellikle 12-13 yaşından sonra çevresindeki arkadaşlarını, çevresinde bulunduğu kişilere daha çok model almaya çalışıyor.
Hı. Hı.
Hatta anne babayı arka plana atmaya çalışıyor.
Çok doğru.
Bana karışma, bana müdahale etme gibi yaklaşımlarda bulunuyor. Dolayısıyla bir arkadaş çevresinin büyük bir etkisi oluyor. Biz hocam burada yaşımız ilerleyince 25-30 yaşında geçtikten sonra bu arkadaş çevresinin bizim üzerimize bıraktığı etkiler, izler, kişiliğimiz üzerinde etkileri değiştirme şansımıza sahip miyiz?
Hı.
Yani yetişkinken hocam bizim genç ergenlik döneminde kazandığımız kişilik özelliklerini değiştirme şansımız var mı? Var ise bu daha mı kolay, daha mı zor? Bununla ilgili merak ediyorum düşüncelerinizi.
Hocam bir kere o zaman şöyle başlayalım. Kişilik dediğimiz yapı, mizaç ve karakter dediğimiz özelliklerin bileşiminden oluşan çok boyutlu bir yapı.
Evet.
Mizaç dediğimizse bizim doğuştan gelen özelliklerimiz. Hatta bizim kültürümüz çok güzel açıklar.
Evet hocam.
Hiç tanımlamalara ihtiyacımız yok bizim. Bir kişi 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Sen 70'inde de olur.
Can çıkar huy çıkmaz gibi laflarımız var bizim.
Evet.
İşte armut dibine düşer gibi.
Evet. Evet.
Bunlar mizaç dediğimiz özelliklerimizi, huy dediğimiz özelliklerimizi ifade eder ve şöyle sayısallaştıralım. Sen de matematik öğretmenisin. 100 tane özelliğin olduğunu düşün hocam, kişilik özelliğin.
Evet.
Bu 100 özelliğin 10 tanesi mizaçtır, huydur. Doğuştan gelir, genetiktir. Asla ortadan kaldıramazsın ama bir miktar kontrol etmeyi öğrenebilirsin yaşantılarında.
Evet.
Bu işin bir boyutu bu.
Hı hı. Bunu da tabii farkına vararak yani.
Tabii tabii. Mesela çok böyle sinirli bir mizaca sahip olabilirsin. Sen 80 yaşına gelsen de öyle olacaksın. Ama sinirlendiğinde davranışlarını yönetmeyi öğrenebilirsin. Ama sinirlilik hali bendekine göre sende her zaman daha fazla olacak hocam.
Evet.
Bu mizaç ya da huy kısmı.
Evet.
Kişiliğin %90'lık kesimi ise rakama vur, tabii böyle bir rakam yok bu arada.
Hı hı. Evet.
Somutlaştırmak adına söylüyorum. %90'lık kısmı ise karakter dediğimiz yapılardan oluşuyor.
Hı hı.
Yani doğduğum andan itibaren başıma gelen olaylar, etkileşime girdiğim insanlar, çok güzel ifade ettiniz demin, gözlemlediğim, model aldığım, idol aldığım kişiler gibi gibi televizyon, medya, internet, teknoloji her şeyin etkisiyle oluşan %90'lık bir kısım var.
Hı hı. Evet. Evet.
Bakış açımız şu olmalı. Bunlar madem bende yokken bunların etkisiyle ortaya çıktıysa o zaman bunların yok olması da, değişmesi de, aralarına yenilerinin eklenmesi de mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla karakter sonradan edinildiği için her zaman değişir. Ama şu bir gerçek hocam. 10 yaşındaki bir çocuğun karakter özelliklerinde beklediği yapı müdahalelerle daha kısa sürede gerçekleşirken 40 yaşına gelmiş bir adamda ya da bir insanda bu özelliklerin gelişmesi daha zor bir süreç gerektirir.
Hı hı. Hı hı.
Başka yöntem ve teknikleri gerektirir. Düşünsene bak ben 50 yaşındayım.
Hı hı.
50 yıldır birikmiş bir davranış repertuarım var, alışkanlıklarım var, köklerim var, geleneklerim var.
Evet. Evet.
Bir de 10 yaşında bir çocuk düşün.
Tabii onun yaşantısı daha kısa olduğu için.
Onun yaşantısı çok az hocam.
Evet.
Daha ne kadar yaşantısı var ki?
Evet.
Ama benim 50 yıllık bir yaşantım var.
Onların bana bıraktığı izleri 10 yaşındaki bir çocuğunki kadar kolayca temizlemek ya da değiştirmek çoğu kere mümkün olmuyor.
Kesinlikle öyle hocam.
Ama değişir mi? Ama elbette ki değişir. Daha zor.
Hocam her şey için çok teşekkür ederiz. Cevaplarınız çok açıklayıcı oldu. Bu alanla ilgili çok fazla çalışmanız da var. Değerli seyirciler, dileyenler hocamın çalışmalarını da internet üzerinde bulabilir. Çok rahatlıkla tavsiye ederim yani. Hocam ağzınıza sağlık. Ben burada videoyu sonlandırıyorum müsaadenizle.
Çok teşekkür ederim hocam. Beni davet edip böyle bir video çektiğinizde teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Biz teşekkür ederiz hocam. Değerli seyirciler, videomuzu beğenip yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok seviniriz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.